You spend time with your family? Sure I do. Good. Because a man who doesn't spend time with his family can never be a real man. Hmm.
Yine bak karalıyorum her gece içim. Yaptım her şeyi ailem için ama sanırım Tanrı'dan almadım izin. Kızdırdım onu biraz daha didin. Dayanamıyorum aga, bitecek pilim artık sıkmaktan eskidi dişim. Anlatsam daha kopacak dilim. Dinle ve öğren bak ben kimim. Yere yat patlıyorum, çekildi pimim. Sağlam tırmanıyorum, belimde ipim. Agamla dinamik duoyum. Rap sanki bir oyun. Jordan'la Scottie Pippen. Havalıyız ama tabi düşüyordu dibi dedi bu kadar içiyorsun peki ama niçin? Susmuyor yoksa bu beynimin içi. Ne yapayım, tekiydim hüzünlü piçi. O yüzden işim yok izle. Sana gelmez sıra kabarık liste. İste en iyisi bizde siste. Kaybolur arkadaşın, al şunları taşşağı gizle. Çokça da dost var hapiste. En iyisi çıksın piste piste. Baba bak uçuyorum en üstte üstte. Baksana diyor şunun liriklere, ulan ezik bebe, gidip evinde denesene piyasa isteği bu denetlemem. Eser geçerim ben müziğine parayla kenetlenen. Getir karşıma old school emekleyen biri yemek yemem. Gidip rap yaparım yine de boyun eğip bu düzene tamam demem. Şöhretin kapısı aralanır diye kendimi bu yolda paraladım. Unuttum eski dostları aramadım ama ne yapayım sikeyim karamanı. İçindeyim dumandan bir karavanın. Olduk şimdi tüm ortamın kahramanı. Anlatacak bu kadar çok şey var ki bu şarkıya bir nakarat bile yazamadım. Yanındaki tüm piçleri yaraladım. Tek isteğim değil bacak aralarım. Bebek hiçbiri sen gibi olamadı. Evet üstü açık yeni arabamın. Her yolu denedim kovaladım. Üstümde sessizliği var kuzuların. Artık hafif gelir yükü sorunlarım. Ben de delirdim galiba bipolarım. Tezgahtar mıyım kim miyim? Bu benim ikinci bir kimliğim. Tek bildiğiniz bir bok içtiğim. En azından havalı bir pisliğim. Parlıyor altın zincirim. Ya bu müzik benim güç iksirim. Ya şaşırıyor tabi beni dinleyip. Ya gidiyorsunuz odamdan inleyip. Ya parlıyor altın zincirim. Ya bu müzik benim güç iksirim. Ya şaşırıyor tabi beni dinleyip. Ya gidiyorsunuz odamdan inleyip. Ya.